Merhaba arkadaşlar. Alina, hiçbir şey yapma. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum. Video çekiyorum ben. Bu şey, Multiplayer Master oynuyorum. Bir şeyler yapabilir miyim? Peki şey yapabilir miyim? Aa, tamam. Ben şey yapacağım. Güzel bir şey. Ama onlar benim arkadaşlarım değil. Sadece multiplayer yapmayı seviyorum.
Eda, ben de Yapabilir miyim?
Skinim bu. Ya sen benle zaten. Sen zaten benlesin.
Ben de bir tuvalet partisi burada yapmıyoruz mu? Yoksa yap.
Hayır. Yine tuvalet partisi.
Ama ben çok tuvalet partisini sevdiğim. Çok çok.
Ya Alina.
İşte bu benim evim sayılıyor. Ay bu yani.
Bu şeyin sahibi ne ya?
Bu yani.
Ya Chris?
Давай.
Ya Rus şey yapmayı biliyorum. Neyse ben evdeyim. Troll lol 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 lol.
Смотри.
What?
Смотри, да.
O.
Это я ему навстречу сделала. Оп. Тебе кроваточка тут есть.
Atıldım yahu. Attılar beni. Vallahi attılar. Oturumu kapatmam ben. Ve pro kanalım var, eski kanalım. Hadi. Bunu daha doğru. Yahu. Neyse. Ben şey yapayım. Smart verin. Ona değil. Ona da smart verin. Ya bu ne? Kız var için. Yeni sürüm tespit edildi. Lazer sizi bilmem ne. Mod. Mod yüklesem mi? Ya mod sevmiyorum. Mod P. Bir tane mapım var. 43 skinim var ya. Ben skinleri seviyorum. Buradan bir bakayım skinlerime. Ah işte bu benim eski skinim. Bir çık. Ha, Freddy Fazbear. Batman, Anime, Kaptan, Mr. Chicken. Benim en sevdiğim şey. Türk Kinaga değil de.
Gösteririm şimdi. Steve Cool. Bu. Steve Cool'u gördünüz mü? Call of Duty Ghost War Pro or Noob. O da benim en sevdiğim. Super Troll çok kötü. Burun Mojang Gaming. Oh my god. Bunu yükleyeceğim. Ya babam işte. Bir şeyler yapacağım. Türkiye Olimpiyatları diye bir şey yapmıştım ben. Allah, ne yaptım ya? Buraya yapmayacaktım yahu. Neyse. Ha. İyiymiş. Biraz daha bir şey patlatsak bir şey olur yani. Çünkü ben patlama yapacaktım. Şeyde. Fuat'ta. Patlama olmaz ki. Oo. Tamam, patlasın artık. Ben gidiyorum. Gözlerinizi kapatın. Hadi, bir şey oluyor. Ben bekliyorum. What? What is this?
На английском языке. Он тоже как бы, он был инженер самолетов.
Gözlerinizi kapatın çünkü çok kötü bir şey oluyor. Bakın ne kadar çok şey varmış. Bir şeyler patlayacak. Bakın. Patlama. Patlama diye buna denir. Allah, ne yapıyorum? Ben bari. Ben patlatmayı çok seviyorum. Arena gibi bir şeyleri seviyorum. Arenayı seviyorum ben. Söyleyeyim. Özellikle de multiplayer. Ama yok. Ben de arena yapmayı düşünüyorum. Valla. Tam benim üzerime geldi. Allah. Burayı da patlatmış. Vay be. Oha. La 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 la. La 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 la. Ta. Oh my god. Bir mağara. Mağara. Oh my god. Oh my god.
Durun, duvar yapayım. TNT duvarı. TNT duvarı time. TNT duvarı yapıyorum ben. TNT duvarı. Ya annemle babam kızgın. Çok kızgın. Sesler için özür dilerim. Yani. Bu üçüncü videom. Neyse. Burası patlasın da ben de bu yukarılara gideyim. Patladı patladı. Yavaşladı çünkü. Bakalım. Aa, su. Su nerede? Oradan. Ben burayı bir mağara yapıyorum. Kocaman, kocaman bir mağara. Çok güzel oluyor değil mi? La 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 la. Burayı patlasın. Oldu mu? Allah'ım. Durun. Bekleyin. Burayı patlatacağım. Dur. Allah'ım. Yaşıyorum. Güzel. Patlasın. Ben şuraya gideyim. Olamaz. Bu ne ya? Bir sürü şey açıldı.
Я не слышу.
Allah Allah Allah. Allah'ım.
Что надо? Я ничего не слышу. Что надо?
Ana где-то там.
Где ты, блин? Ничего тебе надо.
Şey yapacağım. Hı? İyi de. Tümünü seçmeli miyim? Aa tamam. Tümünü seçmeli. Bakın. Çok güzel oluyor. Vallahi bir mağara. Allah. Mağara. Allah. Ne yaptım ya? Bu mağarayı kapattım.
Allah ne yap? Tamam, patlasın. Patlamı büyük bir patlama olsun istiyorum. Büyük bir patlama olsun istiyorum. Olamaz, olamaz. Çok tersi. Gözlerinizi kapatın. Dondu. Vallahi dondu. Çok fazla TNT var. Ya ne yapıyorsun? Aklını kaçırdı bilgisayarı valla. Bilgisayar diyorum. Allah'ım. Bu ne ya? Ben en iyisi gideyim. Bay bay. Allah'ım. Ne yaptım yahu? Neyse, görüşürüz. Bay bay.